Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Bugünkü aracımız Chevrolet Cruze. Daha önce bu araba üst kapak yapılmış. Sıvı ayarlar yanlış yapılmış. Vanoslarda ses var. Sente hatası var araçta. Hepsi tarafımızdan yapıldı. Yağ tazyik sibobu vanoslarda ses yapıyordu. İki sefer vanos değişmişler. Ee, vanosların sesini kesememişler. Yağ tazyik sibobu değişimi. Sibop ayarı, yağ pompa contası, ee, yağ soğutucu contaları tarafımızdan yapıldı. Şu anda araçta bir silkinme, sallama hiçbir şey yoktur. Şu anda da rolanti testindedir, görebilirsiniz. Her zamanki sloganımızla Berat, Berat Opel olarak ne diyoruz? İyisine değil, daima en iyisine. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.